Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün dış sesle beraber ve sizinle beraber ruj puanlaması yapacağız. Olabileceği kadar ruj ve gloss getirmeye çalıştım. Lip balm falan. Neyse başlayalım. İlk önce hangisinden başlayalım dış ses?
Evet, ilk önce şuradakiyle başlayalım.
Şunu mu?
Evet.
Tamam. Şöyle arkadaşlar, şöyle çok <laughs> kaliteli. Görüyorsunuz. Reklam olmasın ama. Reklam değildir. Açıyoruz.
Evet, ruj puanlaması. on üzerinden
Kaç?
on üzerinden puanlama yapacağız.
Hı hı.
on üzerinden yedi ya da yok altı. Çünkü rengi çok yok.
Bir de elimde bir de tamam.
Renksiz yani. Rengi çok belli değil.
Evet.
Hatta sürdüm mü acaba? Sürmedin gibi yani, anlamadım.
Hmm, sürdüm. Şimdi hangisinden?
Şimdi evet.
Bu mu?
Yok yok, hayır hayır, no. Şu.
Kırmızı mı?
Hı hı, evet.
Tamam.
Ha, ha tamam, ya da olsun. Evet ve on üzerinden puanlıyoruz. Sürdük müydük?
Evet, şu, ilk şunu sürmüştük. Şimdi sen şunu dedin. Sürelim bakalım.
Evet.
Bu çok koyu. Ben bunu hiç kullanmıyorum arkadaşlar.
Hiç kullanmadığı bir ürün, tercih etmediği bir ürün.
Çünkü kadın çok kadınsı gösteriyor. Ben de bir kadın değilim. Yani kızım.
Doğru.
Yani.
Evet. Ve Sare şey videoyu şey yaptı.
Çok kötü.
Ruju sürdü ve on üzerinden beş. Ha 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 ha.
Harbi. Ben o
Ve şimdi de şunu sürüyoruz tam olarak.
şuraya.
Evet.
Ay bir dakika. O, a, o dış ses bana şey peçete getirir misin? Ya
Evet, şimdi bu rujumuzdan şeyimizden deneyeceğiz.
bu çok yapmıyor, göstermiyor. Hatta
Evet. Evet. Ve rujumuza on üzerinden yedi veriyorum.
güzel.
Evet. Şimdi diğer rujumuz şu.
Hangisi? Bu mu?
Hayır, bu değil. Onu sürdük mü?
Hmm.
Bu. Evet. Evet. Evet.
Sürdüm. Nasıl?
Çok güzel. Gerçekten on üzerinden kaç? sekiz.
Hiç renk vermiyor ki. Hangisi?
Kırmızı.
Tamam.
Farklı farklı açılar deniyoruz videomuzun güzel olması için.
Evet, puanımız on üzerinden on üzerinden dokuz.
Bu sadece parlatıyor.
Evet, o yüzden düşürüyorum sekiz. <laughs>
Şimdi kendim.
Evet, şimdi kendi yaptık. Evet, on üzerinden sekiz veriyorum yine.
Niye?
Ya da on üzerinden yedi.
Aferin.